Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Otobüs Simulator Ultimate'dayız. Oyununda yeni bir aracım var artık. Setra S431 DT modeli. DT denmesinin sebebi büyük ihtimalle iki katlı olduğu için. Aracı ben yapılandırdım, her şeyi hazırladım. Sefer olarak online bir sefer denemek istiyorum. Hani atar mı bilmiyorum ama beraber bir online'a girelim istiyorum. Şöyle bir geçelim bakalım. Evet, online bir girdik bakalım. Çaycuma Zonguldak varmış. Bence buna katılalım. Çaycuma Zonguldak yakın bir yer diye biliyorum. İnşallah atmadan gideriz. Pizza verelim ya. Bir de soğuk içecek. Odaya giriliyor. Bizden başka kimse yok mu ya? Aa, bir tane daha var. DT. Ha, 7 kişiyiz. Nerede diğerleri? Aşağıdaymış. Aha, başlıyor. Vallahi hazırız. Bakalım nasıl bir hava seçildi. Gece galiba. 72 yolcum var. Hemen şöyle bir hızlıca kameraya geçmek istiyorum.
Rota oluşturuldu.
Fotoğraf alacağım. Hem de herkesle beraber. Evet. Çalıştıralım aracımızı. Diğerlerinin sesi çıkmıyor. Bir tane Arapça var galiba. Bir şeyler yazıyor ama okuyamadım. Şöyle klimamızı açalım. Wi-Fi'miz var. Ekranımız var. Işıklarımız var. Daha ne olsun. Bir tane de Neoplan var önümüzde. Bizim araç dönmedi yalnız. <laughs> Neoplan da dönemedi. Hadi bakalım. Hadi başkan, yürü başkan. Ne diyor anlamıyorum. <laughs> MD büze turizm ne ya? <laughs> Neyse. Dilan'mış. İzliyorsa selamlar. Yürü Dilan, yürü.
Rota oluşturuldu.
Çaycuma'dan nereye gidiyorduk ya? Zonguldak. Bakalım. Ne kadar bir yolumuz var? Ana 27 kilometre diyor. Çok azmış. İyi, güzel. Umarım gidebiliriz. Ben de sizlerle beraber ilk defa deniyor olacağım. Ne zamandır online'a girmiyorum. Herkes kaçtı gitti. Yetişemiyoruz. Bu araç ne kadar hızlı gidiyor bilmiyorum. Daha ilk defa kullanıyorum. Aracı aldım. Sonra dedim ki videosunu neden çekmiyorum. Çift katlı Setra otobüslerini zaten seviyorum. Çift katlı daha da bir güzel. Karizma.
Kornayı böyle seçtim bu sefer. Korna her seferinde sorun oluyor ya. Çok uzun sürüyor korna seçmek. Hepsini dinliyorum. Sonra baştakileri unutuyorum. Tekrar <laughs> dinliyorum. İnşallah atmadan gidebiliriz. İspanyolca herhalde bir şeyler yazıyorlar.
Sağdan çıkın.
Küfür müfür <laughs> değildir umarım. Şöyle biraz yavaşlayalım. Bu aradaki otobüs şey. Dayı yürü. Ablacım. BB 1907. Vay, Fenerliymiş. Hadi Fenerli ablam yürü. Almışın Neoplan'ı. Ha, trafik aynı olmadığı için onun önünde belki araç olabilir. Aa, tuvalet var mı? Ya yemin ediyorum kral otobüs ya. Tuvalet bile var. Çoğunda tuvalet yok çünkü. O yüzden. Mavin nerede? Ha, mavini gördük. Verdiğimiz para değer. Değer tabii. Şu kadarcık yol için en lüks otobüsümüzü koyduk yani. Daha ne yapalım? Yalnız fark ettim. Şeyi bizi geçti. Bu da mı Setra'ydı ya? Bu neydi? Neoplan, Neoplan. Neoplan bizi geçti. Yine kilometre artıyor mu? Yok. Heh, düştü. 12'ye düştü. İnşallah o Ankara'daki sorunu yaşamayız. Ankara'da sürekli atıyordu çünkü bizi.
Sağdan çıkın.
Hadi bakalım. Sağdan çıkacağız. Şu Dilan ablamız da çıkarsa. Onun önünde galiba şey var. Yapay zeka aracı var. Bize gözükmüyor ama o geçemiyor tabii. Çarpmak istemiyor. Biz de ona çarpmayalım şimdi. Ablacığım çok yavaşladın ama. Haydi haydi. Bizim elemanların durumu nasıl ya? Bir tane
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
ikram yapıştıralım.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Yaklaşınca bir tane daha yaparız. %100 şey yaparız. Bu %100 olması bir şeyi değiştirmiyor herhalde.
Afiyet olsun.
Keşke hani bir artısı olsa. %100 şey yapınca ekstradan para puan bir şey verse. Altın verse ya. Şu altın çok zor bulunuyor. Başka şehir açmaya çalışıyorum ama reklamları falan izliyorum işte hani şehir açabilmek için, altın kazanabilmek için. Ablacığım bana bir müsaade etsen, ben şuradan geçsem.
Evet. Kafam şişer, açamam. Hemen açıyorum. Şöyle kısıyorum da tabii sesini. Siz dinleyin bakalım. Ben dinleyemiyorum. Normalde bu arada video çekmediğim zamanlarda radyoyla oynuyorum o şeyi, oyunu. Radyolu olunca daha bir sarıyor. Bildiğim kadarıyla şehirler arası otobüslerde radyo yasak ama. Yani açamıyorlar galiba. Öyle biliyorum. Bir şey diyeceğim. Şuradan gidip girmemiz yok mu ya? Buradan sola dönsen de girerim aynı yere. Yani umarım. <laughs> Vallahi kıl payı döndüm ha. Kıl payı döndüm.
Varış noktasına ulaştınız.
Varış noktasına ulaşırım tabii. Niye beni öbür taraftan döndürüyorsun ki? Ben yemem. Nerede benim yerim? Heh, burada. Bir ikram daha yapıştıracaktık. Onu unutmayalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Yes. Mükemmel.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Keşke otobüsleri ne kadar hızlı daha önce düşünseydim.
Afiyet olsun.
Vallahi mükemmel geldik. Para ne verdi? İyi. Allah bereket versin. Ne diyeyim? <laughs> Güzel geldik. Şöyle hemen bir şeyi geçeyim. İki kat bonusumu da alayım. Geliyorum arkadaşlar. Oh, param bayağı bir arttı. İki kat bonusumu da aldım. Ultimate kazanılan puan diye bir şey var. Bu ne işe yarıyor? Bir ana ekrana gidelim bakalım. Online'da puan kazanıyoruz. Ben onu ilk defa dikkat etmişim. Zaten hep sonuna kadar gidemediğim için yolların onu göremiyordum. Şöyle şuraya geçelim. Burada Ultimate Ligi, ligdeki puanımızı gösteriyor galiba. Evet, ana ekrana geldim. Gördüğünüz gibi aracımız gayet güzel. Bence konforlu da, yani insanlar da memnun kaldı. Bir süre bunu kullanırım herhalde, bilmiyorum. Biraz şu altını arttırmam lazım. Altını arttırıp yeni bir şehir açmak istiyorum çünkü. Hangi şehri açmamı istiyorsanız aşağı yorumlarda belirtin arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.